Merhaba arkadaşlar, bugün PC Building Simulator ile karşınızdayım. En son ne yapmışız? Bir tane AMD Ryzen 5 1500X sipariş etmişiz. Tamam, şunun için sipariş etmiştim onu. Şimdi sen ne istiyorsun? 16 GB RAM ve CPU upgrade'i, tamam. Şimdi 1400 kullanıyormuş. RAM'i de 48 GB 2400. Hemen şuradan RAM'le başlayacağım. 48 GB 2400 burada. Bir de 1400 kullanıyordu. <clears throat> 1500X koyalım. Bundan sonra siparişleri topluca yapacağım. Çünkü tek seferde 30 dolar ödeyeceğim. Beni uyaran buradan Construction Simulator'daki Barbaros Usta'ya da teşekkürlerimi iletiyorum. Böylece daha fazla kar elde edeceğiz. Şimdi onları koydum. Bu ne istiyormuş? 500 dolar bütçemiz varmış. Upgrade grafik kart diyor. 960. Bulayım sana hemen abi. Sarayım sana bir tane ekran kartı ben. 970. Ne kadar da bütçesi? 500 dolar. 980 vereyim abi ben. Olmaz mı? Olur. Çok iyi olur. Al abim onu sen. Tamam. Güç kaynağına da bakayım. 500 watt bronz. Mis. Tamam. Bu sana gider kral. Tamam, bunu da aldık. Farming Simulator 2017 minimum diyor. Minimumda oynamak istiyormuş. Şuradan şunu atalım. Farming Simulator minimumda oynamak istiyor. RAM'i 4. Şimdi bir dakika, shop değil. Şuradan e-mail. Heh. RAM'i 4. Tamam, RAM'den kurtarıyor. İşlemci Ryzen 1200, ekran kartı R9 370. Ekran kartı kurtarır. Zaten hafıza falan kurtarıyor. İşlemci lazım buna. Tamam. 700 dolar bütçesi var. Şuradan shop. İşlemci 700 dolar bütçesi varsa o zaman sana bir tane i5 vereyim ben ya. Az bir şey de üstü olmuş olur. Aslında i3 de yeterdi de tamam. Bunu da aldık. Bunları zaten aldık. Tamam. Sen ne istiyorsun? Upgrade grafik kart 600 dolar bütçesi var. 550 watt R9 290 kullanıyormuş. Kaç demiştim? 600 dolar. Tamam, şuradan sana bir 980 Ti vereyim abime. Ti vermeyeyim ben sana. Ti vereyim mi lan? Bak fena gaza geldim. Ti vereceğim.
Acaba güç kaynağı yeter mi? Neyse tamam, riske girmeyeyim. Al sana 980 ya. Zorlamaya gerek yok. Şundan olsun. Tamam. Bunu da kabul ettik. Sen ne istiyorsun? 16 GB RAM. Sadece bu mu? Tamam. Team Group 8 GB 2666 diyor. Team Group 8 GB 2666 şu. Tamam. Şimdi hepsini topluca alalım. Bir seferlik kargo ücreti ödeyelim. Karımız olsun. Tamam. Hepsini aldım şimdi bunları. Hepsini kabul de ettik. Tekrar kontrol edeyim. Tamam. Ertesi güne geçebiliriz. Tamam. Şimdi başlayalım tek tek. Hepsi geldi zaten burada. Tamam, şimdi şunlar kafamı karıştırmasın. İlk şununla başlayacağım. Bunun sadece işlemcisini değiştirecektik. Önceki videonun sonundan kalmıştı bu. Sök abicim bunu. Tamam. Tamam. Aç burayı. Şuradan şimdi CPU bu kırık. Bunu attık. 1500'ü koyduk. Şu şeyi kapat. Termal macun. Soğutucu da burada. Tamam, bunu da koyduk. Kablo. Tam zaten görev yeşile dönmüş oldu. Kapağı da koyduk. Tamam. Sorun çözüldü. Şimdi bunu yollayalım. Paramızı alalım. Mis. 340 dolar. Şimdi bu gitti. Burada ne var? CPU, 16 GB RAM. Beyaz kablo, bir de virüs taraması istiyor. Timothy. Çok şey istiyorsun Timothy. Gerçekten. İyi bir para versen bari. Zaten kablolar beyazmış. Eğer ben renk körü değilsem bunun neyini değiştirmemi istiyorsun? Timothy Bey. Şuradan RAM slotunu da açalım. Şu 1400'ü alalım. Tamam. CPU 1500X koyduk. Şunu kapattık. Termal macun. Tamam. Şuradan RAM'i de aldık. Onu da koyduk. Mis.
Soğutucu. Tamam. Kablo. Beyazdı değil mi kablo rengi? Abi nasıl beyaz kablo? Zaten bunlar beyaz. Şimdi niye söküyorum ben bunları boş yere? Siyah kablo var. Onları beyaza çevirdim desem bir şu var. Acaba sadece onu mu dedi? Başka şurada şu var. Tamam, başka bir şey yok. Cable beyaz. Tamam. Hepsini taktık. Acaba kabloların rengi gri miydi? Az önceki takılı olanları. Başka bir şey kalmadı herhalde. Tamam. Kapağını kapattık. Bir de virüs taraması istiyor. Onu da yapalım. Şuradan USB'yi taktık. Tamam, çalış. Tamam. Hadi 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 hadi. Daha restart. Heh. Benim elimde neler var şimdi? Bir tane 1400 boşa çıktı da kendi PC'ye takmamız için bunu anakartı değiştirmemiz lazım. Dursun böyle bu. Tamam, taratalım da. 366 virüs mis. Harika. Bu da gitsin. Çok güzel, 5 yıldız da bundan aldık. Sen de kapan şimdi. Şunu da silelim. Hı. Şimdi upgrade grafik kart. 960. Bir dakika. Şimdi yanlışı yanlışa takmayalım bir. Buna 900, buna bunu almıştım ben. Öbürünü 10 aldım. Tamam. Şuna. Aynen. Bir dakika. Adın neydi senin? Şu. Tamamdır. Verelim abime 980'i. Başka bir şey istemiş miydin sen? İstemedin. Tamam, güzel. En sevdiğim müşteri. Şuradan şunu koyduk. Tamam. Şurayı da kapatalım. Kapağı da kapatalım. Oha, bunun güç bağlantısı yok mu? Yoksa ben takmayı mı unuttum?
Yo, takmayı unutmamışım. Vay be. Tamam. Bunu da aldık. Sildik. RX 470 falan açılmış. Şimdi geldik Farming Simulator oynamak isteyen arkadaşa. O bizden başka bir şey istemiş mi? İstememiş. MSI parçaları really good diyorsun da senin MSI parçalık bir işin yok. Ben senin işlemcini değiştireceğim sadece. Kasası da bir değişikmiş arkadaşım. Bu arada 2070'imiz varsa para olarak hemen şuradan şu otomatik vida zımbırığını alayım. Heh. Oh mis. Tamam. Şimdi gel. Oh. Tek bir kere tıklıyorum, otomatik söküyor vidaları. Çok güzel. Şuradan şöyle. Ya bu adam MSI MSI dedi de acaba ekran kartını mı değiştirmem gerekiyordu benim? Şimdi kafamı karıştırmadı da değil ha. Neyse tamam. Şunu koyduk. Tamam. Cooling. Ha tamam, yeşile dönmüş, sorun yok. Tamam, bu da böyle. Buradan da. Oh. Bir kere tıklıyorum, takılıyor. Mis abi. Çok güzel vallahi. Şimdi bu da çıksın aradan hemen. Tamamdır. Bunu da yolladık. Oh. Niye 4 yıldız? Üzdün. Gerçekten üzdün şu an. Elimde neler var benim? 45-20. Bunun içindeki ne? 44 de. Şimdi bunu da değiştirmeyeyim ya. Çok bir şey fark etmeyecek zaten. Bayağı sağlam bir upgrade lazım bu PC'ye. Elimde de hiç parça kalmıyor işin kötüsü. Şimdi sana geldik. Plastik beyaz kablo tozunu temizlememi istiyor. Bir de grafik kart diyor. Tamam. Şu. Zaten toz içindeymiş. Şuradan. Tamam.
Tamam. Geldik. Şunu gömçürdük. Gömçüremedik. Şunu sökeceğiz. Şimdi gömçürelim. Niye kabul etmedi? Ha, güç kablosunu bağlamadık. Doğru. Tamam. Pardon. Renk menk bir şey söylemiş miydin sen? Ha, plastik beyaz kablo. Okey. Tamamdır. Hepsini sökelim o zaman. Ve ne var ne yok sök abi. Sök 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 sök. Başka bir şey kalmadı. Tamam. Şuradan şöyle hemen beyaz kablo. Tamam, yeşile döndü görev. Bunu da halletmiş olduk. Bunlar yine siyah takılıyor. Şöyle. Bu da buraya. Herhalde başka bir şey kalmadı. Tamam. Heh, kaldı. Şu kaldı. Tamam. Çok güzel. Çalış bakalım. Evet. Bunu da yolladık. Mis. 5 yıldız da buradan. Harika. Şunu silelim. Sen ne istiyorsun? 16 GB RAM, beyaz kablo. Şuradan. Şöyle. Heh, aç şuraları. Tamam. Ne değişikmiş bunun da kabloları böyle ya. Hepsini söktük. Bir dakika, şu kablo. Heh. Şu var. Şu var. Başka bir şey var mı? Var. Şurada bir tane var. Tamam. Daha da bir şey yok herhalde. Tamam. Beyazdı değil mi? Heh. Yanlış olmasın. Defalarca kontrol ediyorum. Evet, bunlar yine siyah takılıyor. Muazzam. Ben o kadar uğraşayım, sökeyim. Yarısı siyah, yarısı beyaz olsun.
Bu da böyle. Takamadık. Tamam böyle. Yani onu da takamadım. Neyse. Sonra deneyeceğim. Heh. Şuradan. Böyle. Böyle. Bu da buraya böyle. Mis. Tamam. Kapağı da kapattık. Çalış bakalım sen de. Hadi bu da tamam olsun. Çok güzel. Bundan da aldık paramızı 5 yıldızla. Bu da çıktı aradan. Tamam. Şimdi sen ne istiyorsun? Çok tatava yapmışsın. Replace hard disk. Tamam. Ama hangisi bozuk olan? Onu da söyleseydin keşke. Neyse gelince göreceğiz bunu. Tamam. 4 yıldız diyor. Bunu alamıyorum. 3D Mark skoru 6495. 2 tane ekran kartı var sistemde. Crossfire yapmış da yani Crossfire'da yaptı ekran kartına bak. Benim şu an kendi PC'mdeki ekran kartı bu. Bunun Gaming X modeliydi. Tamam. i5 6600K var da ben bunun neyini değiştireceğim acaba? Kaç almış benchmark'tan bu? 6149. Herhalde işlemciyi değiştirsek yeter bunda da zaten alamıyoruz. Çok ilgilenmeye gerek yok bununla şimdi. Sen ne istiyorsun? Tam kullanılmış parça olmayacak. MSI olacak. 4958. 3414 yapmışsın sen. Sadece işlemci upgrade'i yapsak kurtarır mı acaba? 800 dolar bütçe var. İkisini bir değiştirsek 800 dolar. Bir dakika şimdi. 1500X ne kadar? 190. Bir de buna 980 Ti taktığımızı varsayalım. Hatta şöyle yapacağım. 1500X'i koy sepete. GTX 980 Ti. Aynen en üst versiyonu olsun. 715. Bütçe ne kadar? 800. Tamam, kurtarıyor. Bu ikisini aldık diyelim. Sen upgrade grafik kart 8 GB RAM plastik weight cable. Sen bir şey dememişsin. Tamam. Şimdi 8 GB RAM upgrade grafik kart. Team Group 4 GB 2666 alacağız. Bir tane de R9 380'in yerine ekran kartı alacağız. Tamam. Şimdi Team Group 4 GB 2666 mıydı? Tamam. Şuradan şunu koyduk. Bir de R9 380'in yerine bir ekran kartı. Bütçemiz ne kadar? 600 dolar. R9 390 yok. 380 üstü yok. Acaba şöyle bir şey yapsam 2 GB'ın yerine 4'ü taksam kabul eder mi diyeceğim de denemeyeceğim öyle bir şey tabii. 970 vereyim abime ben. Kabul eder misin çocuk adam? Bence edersin. Şunu vereyim sana ben. Tamam. Hepsinden kabul ettik. Şuradan shop dedim. Tamam, hepsini aldım. Şimdi geçelim ertesi güne. Bir tanesinin de hard disklerini kontrol edeceğiz. Ona en son bakarım şimdi. En azından sorunu belli olanlarla ilgilenelim. Tamam, siz bir durun şimdi, kafa karıştırmayın. Şimdi bunun hem işlemcisini değiştireceğiz, hem ekran kartını. Kablo mablo bir şey dedin mi sen bana? Demedin. Tamam. 1500X'i koyduk. Tamam. Termal macun sürdük. Taktık. Kablosunu da taktık. Ekran kartını da sökelim. Tamam. Şimdi gelelim yenisine. 980 Ti koyduk. Bir dakika. Vida falan takmayacağız mı buraya? Niye böyle bir otomatik takıldı? Heh. Tamam. Şimdi gel abi kabloya. Şuradan. Şöyle. Bu da böyle. Çalış bakalım. İnşallah tuttururuz puanı.
Açılsın bakalım. Evet, programı yüklemek için bellekte takalım. Tamam. Şuradan şunu. Hadi bakalım. Kurtarması lazım ama ya. Önceden 3414 mu almıştı bu? Aynen. Ekran kartını değiştirdik. RAM'ini de en üste getirdik. Alır herhalde ya. Şu an bir korkmuyor da değilim ama. Ha gayret. Yani her şeyin en iyisi şu an alabileceğim oyundaki. İşlemciyi tabii Intel'e geçirmek için anakartı da değiştirmemiz lazım ama. Zaten 1500X'in üstü yoktu herhalde bak. 1300, 1500. Evet yok. Tamam, alması lazım. RAM'in zaten bu teste etki ettiğini zannetmiyorum. Önceki tecrübelerime dayanarak. Göreceğiz bakalım. Hatta şöyle büyük ekranda seyredelim. Test de bayağı sağlam yani. 30 FPS'yi zor veriyor. Ha gayret. Ha gayret. Bit artık. Oh. Kurtardık. Al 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 al. İyi bir para verirsin artık bana. Gerçekten iyi bir para vermen lazım. Çok güzel. 924. Güzel. 5 seviye olduğumuz için artık parçaları da değiştirebileceğiz burada, monitör falan. Hemen onu birazdan yaparız şimdi. Bu da gitsin. Sen bir git. Sen de git. Tamam. Kaby Lake mimarili anakartlar açılmış. Renkli kablolar açılmış. Bir de parça mağazaları açılmış. Tamam. Şimdi sen git. Sen de değil sıra. Sen de de değil. Sendeyiz. Ekran kartı. Şu. Kabloda renk renk plastik weight cable. Tamam.
Şuradan. Şimdi RAM slotu şuradan. Şöyle şu. Aç burayı. Bunu koyduk. Bu tamam. Sökeceğim mi ekran kartını? Ne istiyorsun? Ha. Tamam, şuradan. Hemen onun yerini aldığımız 970. Bir dakika, kafam karıştı. Ben bundan ne çıkarttım az önce? <laughs> Ne vardı bunun içinde? Şu vardı galiba. Aynen, kırmızıydı rengi çünkü. Tamam. Bunu takacağız. Şuradan. Dur, onu değil. Şunu da takmamız lazım. Tamam. Tamam. Kilidi de koy yerine. Tamamdır. Bir de temizleyelim. Tamam. Bir de ne demiştin? Plastic red cable. Tamam. Şimdi sadece siyahları çözeceğim. Bir riske girsem mi? Gireceğim. Bunlar bildiğin beyaz abi. Beyaz yani. Tamam. Cable white. Şunu niye siyah taktın ya? O zaman bunlar gri mi acaba? Of. Geri sökeceğim ya. Olmayacak bu böyle. Başka bir şey kaldı mı? Kalmamış olması lazım. Sanırım. Şurada sanki kablo benzeri bir şey. Neyse, tamam. Şimdi beyaz olanlarla başlayacağız. Beyaz olanları takacağız. Beyaz olanlarla başlayacağız ne? Şu şuraya, bu buraya. Tamam, tamam.
Tamam, boşta bir şey kalmadı herhalde. Kapat abi kapağı. Çalıştır. Ver müziği. Tamam dur, bunları sonra kurcalayacağım. Şimdi değil. Ya elime yine Intel bir işlemci geçmedi benim. 970 Golden Edition var. Aslında onu buna takabiliriz. RAM var mı? RAM de yok. Harika. Yine koca bir sıfır var elimde. PC geliştirme adına. Tamam, bundan da 5 yıldız aldık. Tamam, buna artık bir sonraki videoda bakarız. Bunu artık kabul edebiliyoruz. 4 yıldız olduk. Bunlar var. Bunlar. Bunlar var. Bunlara sonra bakarız. Şimdi şu Peripheral Shop neymiş? Tamam, bu olsun monitör. Burada da aynısı olsun. Şu altı çok iyiymiş. Asus var, Razer var. Asus olsun. Madem monitör Asus. Bunlar da Asus olsun. Şöyle. Şu güzelmiş. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Aynılarını burada da yapalım. Şu. Tamam. Kulaklık. Şu. Başka bir şey değişmiyor herhalde. Tamam. Tamam. Şimdi başka da upgrade'lik bir parça da olmadığıma göre elinde videoyu bitiriyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.